Bir maddi çıkar olmadığı için de sadece renk üzerinin bir aidiyet duygusu yaşandığı için de kendine bir tolerasyon da yaratıyorsun oradan. Ve sen bu yanlışı 50-60 yıl bir bedende, bir kafada taşıyorsun. Şimdi biz bugün arınmaya kalksak 3 nesil lazım bize de temizlenmek için tekrar. Yani hoca diyorsun zor durumda ya. Yani adam bak ne hale sokmuşuz. Ya hata yapabilir. Yapmalı da zaten herkes. Hata yapmayacaklar gitsin zaten başka iş, başka makine olsunlar yani. Bunlar da insanlı, bunlar da hata yapacaklar. Fakat biz neye inanıyoruz? Hata yapmıyor, bize kastı var. Ve bazen öyle inanılmaz hatalar yapıyorlar ki ya kastı var diye, abi bunun bize kastı var diyen adamı, genci, kadını her neyse ikna edecek gücün kalmıyor. Öyle olmadığını biliyorsun ama anlatamayacaksın artık. Çünkü öyle doneler veriyorlar ki karşı tarafa.
O kadar büyük hatalar maalesef.
İşte Ali Palabıyık'ın hatası da bu. Ama yine de gelelim Nihan Hanım'a. Nihan Hanım, Nihan kardeş. Sen bizim gelinimiz sayılırsın. Okan baba tarafından bizdendir, Trabzon'dandır. O yani sadece Okan'ı, sevgili Okan'ı biraz zor duruma düşürürsün. Yapma ya, bırak bu futbolu kendi aralarında hallederler. Sen o yakışıklı evladımızla ilgilen. Yani tabii bunu şey derken hani hanım hanımlığını bile anlamında söylemiyorum da bu alanlara girmemek lazım ya.
Doğru. 5. sayfada Fanatik'te Dursun Özbek'in açıklamaları var. Daha doğrusu açıklama derken Dursun Özbek'in yaptığı bir çağrı var. Başkan kulüpleri toplantıya çağırdı başlığıyla verilmiş. Maçın ardından Türkiye Futbol Federasyonu ve MHK'ya seslenen Galatasaray Başkanı Dursun Özbek geri adım atmamaya kararlı. Sarı Kırmızıların patronu Kulüpler Birliği'ni olağanüstü toplantıya çağırdı. Gündemin ana maddesinde ise hakem hataları ve adalet arayışı var.
Zaten
Şimdi zaten Kulüpler Birliği sık sık toplanan bir kurum bildiğimiz kadarıyla. Hani çok olağanüstü toplanmaya genelde olmayan bir kurum.
hukuki hiçbir yaptırımı olmayan,
Ama hani yine cümlenin sonunda hakem hataları tamam ve adalet arayışı. Yani bunu bence bu zeminde tartışmaya ve düşünmeye, konuşmaya devam ettiğimiz sürece biz çözüm bulamayacağız.
teşhisi yapmadan tedavi olmaz. Teşhisi yapmaya kimse cesaret edemiyor ya da işine gelmiyor ya da kör görmüyor. Yani bu ekonomik örgütlenme modelinden bizim dünya ölçeğinde özlemini duyduğumuz adil, masum hataları da, hesapsız hataları da içinde barındıran bir mücadele zemini, alanı, sahası biz yaratamayacağız. Yaratamayız. Çünkü herkes kendisinin daha çok adaletten anladığımız bizi daha çok korur.
Ve bu sahaya sirayet edince çok sıkıntı bence. Şimdi hemen altında da futbolcular bize kazandırmayacaklar başlığı var. Bence bu çok
En güzel futbolcu bahanesi. Evet.
ve kritik bir nokta. Yani bir kulüp için çok olumsuz bir nokta.
Ama işte bak çok güzel bir noktaya temas ettin.
Şimdi Sacha Boey'a haksız karar demiş. Oliveira emeğe saygı, Mertens yazık oldu, Rashica kontrol dışı açıklamalar var ama uzun. Ama birçok oyuncu hani hakemlerden şikayet etmiş. Icardi'nin maç sonunda vardı. Neden hep bize yapılıyor diye. Bir gol, bir asisti var. Maç sonu açıklaması neden hep hatalar bize yapılıyor?
Evet, Icardi de bizden biri olmuş demek ki kerata.
Yalnız ilk goldeki sağ dış asisti ya bir 10 numara, 10 numara yani.
Asist nefis, nefis. Kalite o zaten işte.
Ama işte buradan sen pası attın yani benim aklıma geldi. Tamam. Evet hakem katletti maçı. Hiçbir şeyi yok. Hiçbir itiraz yok. Kabul. Ve fakat Galatasaray gibi bir takım 10 kişi kaldıktan sonra bu kadar başı kesik tavuğa dönüşür mü ya? Ya sen Galatasaray'sın ya. Bak 2 sene önce
Aynısını Beşiktaş için konuşmuştuk Alanyaspor maçında.
evet 2 sene önce Trabzonspor Ünal Karaman'la bir Alanya maçı oynadı iç sahada.
3-0'lık maçta.
Ve Alanya o pırpır santraforları da var. Beşiktaş'ı da geldi gitti.
Wagner Love.
En iyi zamanı.
4-3 biten maç.
Evet. Yok yok 1-0 bitti.
1-0. Wagner Love'ın zamanında bir maç 4-3 de bitmişti.
Tabii tabii o çok oldu.
O da vardı.
3-1'den 4-3'e döndü. He.
Doğru, doğru.
O maçta Trabzonspor 22. 23. dakikaların birinde Abdülkadir Bitigen'i galiba hakem çok haksız bir kararla sanki arıyormuş gibi diyoruz ya, kasıt arıyoruz biz hepimiz. Abdülkadir parmağı oyundan attı, Trabzon 10 kişi kaldı. O haksız karar üzerine Trabzon sahadaki Trabzon takımıyla tribünler bütünleşti ve Trabzonspor belki de sezonun en iyi futbolunu oynadı. Alanyaspor'a top yaptırmadı. 1-0 kazandı Hüseyin'in golüyle. Hüseyin'i bir de penaltı kaçırdı. Bir karakter koydu, tavır koydu takım. Şimdi Galatasaray'dan da aynı şeyi bekledim ben. Ya bu kadar mahkum oyunu olur mu?
Şampiyonluk sezonunda Beşiktaş'ın Konyaspor maçı var.
Yok, öncesinden.
20.
Evet.
dakikada N'Sakala atılıyor. Rozier son anlarda golü atıyor.
Evet, evet. Çok güzel örnek.
Beşiktaş kazanıyor.
Evet. Galatasaray'dan da bunu bekliyoruz. Şimdi oyuncu Oliveira çok iyi bir oyuncusun. Eyvallah, ayağın çok iyi. O da yani Montero gibi ayağı çok iyi. Çok da akıllı bir oyuncu ama Galatasaray büyük takımları taşıyacak hızdan yoksun bana göre. Ha düşünsel hızıyla zaman zaman o açıyı kapatıyor. Evet haklısın, kapatıyor ama bence Mertens varken ben takımın beynini ortasını hani Mertens'e teslim ederim. Dağılmayalım. Galatasaray 10 kişilik oyunu bu kadar mahkum oynayamaz. Oraya gelen 50 bin kişiye saygısızlık bu. Hocam sen de kenardan müdahale edemedin demek ki. Okan Hoca'ya söylüyorum. Ki edebileceğini bildiğim için söylüyorum. Ha, hocalar da hata yapar. Hiç itirazım yok. Hoca belki doğru müdahale yapamadı. Tıpkı Valerien için söylediğimiz Okan Hoca için de söyleyelim. Hoca da hatasını görüp hatasını azaltacaktı. Galatasaray'ın o potansiyeli ve o kadro derinliği var. Galatasaray çok daha iyisini yapabilir. Ama senin az önce işaret ettiğin işte hakemleri bizi şampiyon, o duyguya kapıldığın anda bittin. Oldun küçük takım.
Şimdi Dursun Özbek'in de takvimde şöyle bir açıklaması da var. Şimdi bu açıklamalar yan yana gelince gerçekten çok çelişiyor. Hani bazen Ender Bilgin, Erman Toroğlu programda yapıyorlar ya, ekranı ikiye bölüyorlar yan yana. Aynı pozisyon, <laughs> aynı pozisyon ama farklı kararlar ve ilginç oluyor o yan yana ekranlar gelince.
Ender durmadan dayak yiyor hocadan. Ha. Evet çok güzel oluyor iş.
Şimdi az önce ve başkanın maç gecesi yaptığı açıklamalarla rica ediyorum insanlar zihninde şu açıklamayı yan yana koysunlar.
Dursun Başkan, Sayın Dursun Özbek demiş ki, ilk yarıda ortaya koyduğumuz performans tek kelimeyle muhteşem. Bu oyun bizi zafere taşıyacak. Başlık da ilk yarıdaki oyun bizi şampiyon yapar.
Açtım ben de. Evet, çok doğru.
Şimdi doğru ama maçtan sonra da bizi şampiyon yapmayacaklar. Ligi işte bu şekilde bitirtmeyiz gibi maalesef hani o sinirle de diyelim söylenmiş açıklamalar olabilir tabii canım.
Olur öyle şeyler. Ya sonuçta hakem soyunma odalarını hakem kapatmış bir ülkeyiz yani.
Hepimiz insanız. Ama şunu demeye çalışıyorum. Şimdi bu kadar açıklamadan sonra bu söyleniliyorsa ki bence bunlar doğru ifadeler bu arada.
Tabii.
Oyunculara da bunlar üzerinden aşı yapmak lazım diye düşünüyorum. Hani bize kazandırtmayacaklar değil. İlk yarıdaki oyunu oynadığımız sürece biz kazanırız üzerinden ilerlemek lazım. Şimdi o açıklamalarla bu açıklamalar yan yana gelince bence zaten doğruyu bulabiliyoruz diye düşünüyorum.
Ya sonuçta başkanın beklentisi, bu arada başkanın açıklamaları filan, yani o stresli duruma rağmen bence makuldü. Dursun Bey makul bir adam. Doğru şeyler söyledi genellikle. Ama dediğimiz gibi az önce, yani 7 kişilik Trabzonspor'un yaşadığı acıyla empati kuramadığın zaman şimdi de yalnız kalıyorsun ki ben öyle onlar yapmadı diye biz yapmayacağız diye bir şey söz konusu değil. Galatasaray hakemin gadrine uğradı. Çok net. Onu teslim edelim.
Sabahta ilginç bir iddia var. İşte VAR konuşması diye. Sacha Boey'un kırmızı kartına VAR hakemi Koray Gençerleri, Ali Palabıyık'ı çağırıp ki ben az önce söylemiştim. Biraz bu haberde cevap niteliğinde olabilir. Tabii bir iddia. Ali Palabıyık'ı çağırıp Koray Gençerler'in izleme tavsiyesinde bulundu. Ancak orta hakemin ben gördüğümü gördüm, bana ne sunacaksın dediği iddia edildi. Şimdi buradaki sorun şu olabilir. Eğer gerçekse bu konuşmalar, tekrar söyleyeyim, bir iddia olduğu için biz de iddia gibi tartışmak durumundayız.
Tabii iddia zaten imza yok haberde.
Evet, eğer gerçekse burada zaten şu yönde bir hata var. VAR hakemi çağırdığı sürece hakemin gitmesi gerekiyor. Bu nokta açık.
Ya protokolde öyleyse ama benim çağırdıysa gidecek.
Protokol öyle.
Öyle mi? O zaman bu haberi yazan arkadaşın hatası mı?
Ya çağırdıysa gidecek derken görünmeyen yazılı kurallardan birisi de VAR protokolünde.
He.
Ha bu şu yok, hakem çağrıldığı noktada gitmek zorundadır. İşte bu gitmediği belirtilirse, tespit edilirse bilmem ne bilmem ne cezai hükmü vardır şeklinde bir şey yok tabii ki. Ama hani görünmeyen toplumsal kurallar da olur ya, bu da futbolun VAR'la ilgili görünmeyen kurallarından birisi. Hocam incelesen iyi olur denildiği zaman bir hakem gitmekle mükellef. Neden? Acaba çünkü göremediği her zaman bir şey olabilir hakemin.
Mükellef değil de o zaman gitse iyi olur.
Yani şöyle iyi olur, şöyle iyi olur.
İnisiyatif hakemde yine.
İnisiyatif hakemde ama hani
Ha tamam. Bedelini ödeme kaydıyla hatalıysa da benim hatam derse.
o ayrı.
Ha, evet.
Ama tabii ortada bir hataya mahal vermemek için o yüzden ben mükellef kelimesini kullandım aslında.
Evet. Ama işte hakemlerin de kafaları çok karıştı Ömer. Diyorum ya. Her şey diyor arkada bir sürü şey biriktiriyor. Onlardan bir analiz yapıyor. Medyası, başkanları, rakip takım hocaları, herkes bir şeyler söylüyor. Hakem de bu toplamı Kendi bildikleriyle, birikimiyle, becerisiyle, yeteneğiyle harmanlayıp bir analiz, bir sentez çıkarıyor ortaya. O sentezle maça çıkıyor. O anda o kararı da o sentezle veriyor. Ki o sentezin içinde bir sürü yaban otu var.
Şimdi akşamın 23. sayfasında MHK'da Kasım operasyonu var. Ki Sayın Başkan, Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı Mehmet Büyükekşi de Dünya Kupası arasını önceden işaret etmişti.
Acaba pişman olmuş mudur Mehmet Bey geldiğine? <laughs>